Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Seyit Ensar ve bugün, ana dur, ben yanlış girdim. Hello friends, my name is Seyit. Gene yanlış girdim. Neydi lan bu kanalın ismi? Bir dakika. Kanalın ismini unuttum. Neyse arkadaşlar, boş verin. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Evet, hem de çok uzun bir aradan sonra. Kaç gün oldu? Saymam hatta. O kadar uzun oldu. Ben yokken oyuna şey eklemişler. Aquatica'ya eklemişler. Aquatica diye harita var, böyle suyun altında falan geçiyor. Onu eklemişler. Oyuna bir girdim arkadaşlar. Baktım bilgisayar patlıyor. Oğlum ne diyor dedim. Bilgisayar patlıyor lan. Havai fişek attım lan. Bir daha atabiliyor muyum? Bir daha atayım. Bir daha atayım mı? Bir kere kullanalım. Yok, bir ikinci kullan. Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Şimdi yerimizi aldık ve videomuza başlayalım. Şu önce şu tekneyi denemek istiyorum. Hazır bir tekne geldi. Belki de kostüm de olabilir, biliyor musunuz? Durun. Kana aynen kostümmüş. Tribal kostüm diyor. Yani takım teknesinin kostümü diyor. Neyse, bunları böyle koyalım. Şimdi biz en son nerede kaldık? Ne yapıyorduk biz en son? Mermi yapacaktık. Narkotikten şey yapacaktık. Şey ismi ne bunun? Şeyin ismi şey, silahlar, cephane ne burada? Çoklayan bayıltıcı dart. Onun için bize biyotoksin lazım. Biyotoksini topladık mı? Yok. Biyotoksin hop topladık. Nerede topladık? Toplayamadık. Şimdi gidip biyotoksin alacağız. Şimdi ben bir Pelagornis'in tekini alayım. Pelagornis'te gideyim, suyun oraya gideyim. Oyunun sesi niye yok? Çünkü ben kıstıydım. Müzik ana seviyesi seviyesini birazcık kısalım. Peki ben bile duymuyorum sesi, o kadar yok. İnşallah siz de az duyuyorsunuzdur. Benim sesim fazla geliyordur. Neyse, şu kapıyı kapatalım. Evimiz böyle arkadaşlar. Üst kat hala bomboş. Üst kata ne yapacağımı bilmiyorum. Bunu ne zaman yaptığımı da hatırlamıyorum. Bunun envanterinde bir sürü taş vardı en son. Hala daha var. Saman da varmış. Tamam. Nerede bizim Pelagornis'imiz? Burada. Trike evciliymiş zaten. Evet. Şimdi biz gideceğiz. Birkaç tane biyotoksin toplayacağız. Biyotoksini de nereden toplayacağız? O kızılcık şeyler var ya. Nasıl anlatayım?
Şeyler neyler şeyler. Augment diye bir şey eklemişti. Ne bu Augment? Aquatica'dan burada bak. Benim Aquatica'yı açmam lazım. Ve buraya bir şey eklenmiş mi? Yeni bir şey. Yeni bir şey, yeni bir şey, yeni bir şey. Ben görmezsem siz görürseniz yorumlara yazarsınız. Yeni bir şey eklenmemiş gibi duruyor. Yok arkadaşlar, buraya bir şey eklenmemiş. Neyse biz şimdi aynen bakın şuradaki cızırtılı şeylerden, deniz analarından biyotoksin alacağız. Ama bu köpek balıkları bizi rahat verecek mi, vermeyecek. O yüzden ne yapacağız? Böyle de yapamayız. Ama ölecek, ölecek, ölecek. Ben de öleceğim, ben de öleceğim. Ölmeye yakın öleceğim ya da ölmem. Ölmeye yakın diyecektim, şeye geçeyim. Beni kimse öldüremez canım çok fazla. Megalodon sen de mi geldin? Dişi Megalodon. Bizim bu Pelagornis ölecek gibi duruyor. O yüzden benim önce onu kurtarmam lazım. Ya Megalodon bir defa git, öleceksin zaten ya. Bizim Pelagornis ölecek gibi durmuyor. İnşallah ölmez. 204 level yaptık çünkü. Yani normalde de 204 level bir canlının bu kadar kolay ölmesi çok sıkıntı yani. Uçabilse birazcık kurtaracak da uçamıyor da. Ego'dan kaçıp gitmiş korkak velet. Arkadaşlarını almış bak, eşeği görüyor musun? Bak eşek işte. Bunlar yemeden ben şunu toplayayım da. Ya bir git Megalodon, sen beni alabileceğini mi sanıyorsun? Bak bunlar alır. Bunlar böyle beni zar zor tutar alır.
Gel bakayım. Ana ölüyormuş ya, canı çok az. Bir şey dokunsa ölüyormuş. Neredesin? Pelegonmuş. Gel gel, şş, beni al, beni al. Beni al lan, beni al. Eşek, öldüm senin yüzünden. Gel buraya, beni al. Beni al, beni beni. Harbiden ölüyormuş ya, canı çok azmış. Ucu ucuna kurtardık desenize, o megalodonlar olmasa demek ki ölüyormuş. 223 tane şey topladık. Biyotoksin. Daha fazla toplardık ama megalodonlar yedi yani birkaç tanesini. Hele de o dişi bir tane vardı kırmızı en başta gelen. Onun yüzünden. Bu niye hızlı uçamıyor diyecektim. Şey varmış, bayılma şeysi. Sen dur şurada be. Siz şuna biraz level basın. Şimdi biz ne evcilleştirecektik? Kozamız var mı bizim? Kozamız olması lazım. Silahlar, cephane. Şimdi evet, bir tek ondan kaldı. Şundaki bayıltıcı darttan yapmamız lazım. 14 tane var. Narkotik lazım. Narkotiğimiz var mı? O 177 güzel. Silahla bir dakika, ne? Burada bir şey fazladan bak. Pearl. Bu ne? Şeydeki bu. Silik incisi. Bunu kim yapacak lan? Güçlü bir şeydir kesin de ben onu yapmaya uğraşmam. Az arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum azıcık. Bir zaman sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Önceki videoyu ben kestiğim için devam edelim. Şunu ye gitsin, bir şey olmaz. Silahlar, cephane, full dart yapalım. 3 tane niye yapıyoruz? Demirimiz yok değil mi? Doğru, demirimiz yok. Bize metal külçesi lazım. Metal külçesi de burada. 42. Burada bir cacık yok. Bunları at. Silahlar, cephane, tekrar yap. 21 tane. Bu ne içeri? Bu kabile işi iyice bozmaya başladı. Her şeyde. Şuraya ayarlar geldi. Ama niye ne döndüm ben ya? Ben niye anamı döndüm ki?
Hı, tamam geri geldim. Evet, bunları da yaptık. Şimdi bunların hepsini alayım ben. Tamam, yaptın anladık. Kaç tane? 38 tane var. Toplam 38 tane. Buraya hiç koymamışım. 32 tane yapabiliyoruz. Burada metal var. Ben koza yapmadım ya. Ben giga avlarım. Giga bayıltırım ben. Ben bir tane giga bayıltayım. Önce şu arbaleti ben bir tamir edeyim. Edemem, demirim yok. Buralarda da mı hiç yok? Şunu bir al. Burada da bir şey yok. Bu zaten boş. Bizim demirimiz yok. Bize demir lazım. Çok fazla. Tamam, bu bitti. 32 tane burada, 6 tane de bayıltıcı dart. Bunu alayım. Şunun bir tanesini ben buzdolabına bıraktım. Neyse tekrar yaparız yani, sonra süresi var bunların. Grafikleri Epic'ten bir düşüğüne çektim. O yüzden öyle kötü gözüküyor olabilir. Bas 9'a. Etimiz de bitti. Her şey de üst üste geliyor. Neyse balık eti pişireceğiz bari. Bizim baruta ihtiyacımız yokmuş ki. Biz niye ateş yapmışız ki bu şeyi? Bakayım. Burada bir sürü var zaten. Çimento falan. Bizi ben niye yaptım? Ana bak ki mavi su gelmiş. Bu ne? Aquarium. Nasıl okunuyorsa artık. İlaçlarda bir değişiklik yok. Bu grafikleri bayağı düzeltmişler arkadaşlar. Essentials'e benzetmeye çalışmışlar. Şu duman grafikleri falan çok güzel olmuş. Partiküller falan. Önceki bölümlerde böyle bir şey yoktu, ben dikkat ettim. Bayağı bayağı değişmiş. Neyse arkadaşlar, şimdi birazcık demir toplayalım. Birazcık dedim, bayağı fazla demir toplayalım. Sen bir şurada bekle. Senin yemeğin var mı? Var. Sen ne kadar hızlı gidiyorsun? 143, birazcık daha hız var. Sen de çok fazla. Ben şunları şu tarafa doğru çekeyim. Hepsini bir ara toplayayım. Bunun ağırlığı azmış ya. Bir an fazla sandım. Sen bundan yemiyorsun bunu, doğru. Sen ver şu etleri ya.
Bu kadar et sağ boşa ağırlık. Tamam, o kadar yeter. Hepsini gider atarım fırına. Evet, önceki bölümde bundan bir tane evcilleştirmiştik. Sana da biraz balık eti koyalım. Başka balık etim yok. Meyvem var mı? Varmış. Ne saldırdı da gidiyorlar. Dilo'ya gidiyorlarmış. Sırf Pelo'ya Dilo saldırdı diyor. Doğru aslında, canı da az yani. Bunların hepsi gitmese o Dilo nasıl olacak? Bunu öldürür Dilo. Sen niye o kapının önüne geldin? Şuraya et koyalım birkaç tane. Şunları al. Bizim yanımızda da et bulunsun. Aa, aslında şey yapmaya şey yapabiliriz. Mama yapabiliriz. Odun ver. Koy şunları. Kibble yapabiliriz. Kibble yaparsak işimiz daha kolay olur. Ben bu etleri buzdolabına koymam lazım ama buzdolabım yok. O yüzden koy şuraya. Şimdi gidip bir tane giga bulak. Bir dişi bir erkek. Ya da Rex de bulabiliriz. 52 dayanıklılığı var bunun. Kaç var? 31 bu. Yok, boş ver. Burada odun falan var. O ihtiyaç yok. Ben ne bakıyorum bu sandıklardan? Birazcık yanıma narkotik alacağım. 14 tane yeter. Et alayım. Bunlar pişer. Normal olarak et alayım. Çiğ et. Hatta bunu alırız, boşver. Tamam, narkotik falan. Şunu ver. Tamam, hadi bitti gitti, gidiyoruz şimdi. Argentavis neredesin? Buradasın. Şimdi gidelim. Giga mega bir şeyler bak. Benim direncim zaten 196. Daha da level atlıyorum mu? Atlıyorum ben, daha çok var. 105 level'e kadar gidiyoruz. Keşke şey olsaydı, böyle envanterde stoklanabilseydi. Bunlar böyle değil de stoklanabilir olsaydı. At şunları. Anladınız işte, 40-40 yerine 80-80 falan daha fazla böyle stoklanması lazımdı. O zaman daha karlı olurdu. Ağırlık yine aynı. Sadece stoklanma şeyi değişiyor.
Şimdi gidelim bir tane Rex Max bir şey bulak. Ana ben şey yapacaktım. Şey. Bu oyuna girmeyeli çok oldu. Ben unuttum onun ismini. Tepajeri, Tepajeri. Niye üstünde silah kullanabiliyoruz? Ben bunun üstünde kullanamadığım için ancak aklıma geldi. Tepajeri lazım bize. Giga'yı anca öyle evcilleştirebiliriz. Ana bak burada level atlama şeysi var. Yok bunu Tepajeri'ye kullanalım. Bana demir lazım. Ben gidip şimdi biraz demir, biraz değil hatta bayağı bir fazla demir toplayayım. Çok fazla demir toplayayım. O demirlerle gidip tepajeri yeri falan yapayım. Demir arta kalanı da artık kullanırız. Bu elektronikleri kullanarak yani öldürek. Metal çıkıyor zaten. Argentavis genel olarak demiş. Biraz daha hızlı. Allah! Öldüm mü? Galiba öldüm. Yok ölmedim, tamam. Hayvan mayvan gelmeden kurtardık paçayı. Çok güneş geliyor. Bu ne? Dişi koyacağım. Şey yapacağız. Pompalı yapacağız. Zıpkın yapacağız. Ağ atıcısı yapacağız. Ağ atıcısı dediğim şurada. Nerede? Burada değil. Aha bu ama Genesis 2 lazım ya. Böyle bir şey yoktu eskiden ya. O zaman ne yapacağız? Tepajeri'ye mecbur ihtiyacımız var. Bir yerde tepajeri falan görürsek direkt bayıltak. Benim bir tane bildiğim mekan var. Oraya gidelim. Orada illa ki spawn olmuştur. Aha! Tepajeri. Ama benden kaçıyor. Ve burada bayıltamayız. Alfa Raptor var.
Bir tane olsa ikinciyi evcilleştirmek kolay. Niye? Bayıltması kolay. Çünkü üstündeyken silah kullanabiliyorsun. Tabii öyle umut ediyorum. Hiç denemedim ben. Tepaceri hiç evcilleştirmedim. Evcilleştirseydim rahattı. Bu Argentavis bir an kanatları ve açınca tepeceri sandım. Bu oyuna 2 haftadan 3 haftadan uzun süre girmeyince hep unuttum gitti ya. Güncelleme falan da gelmiş bayağı. Biz niye koza yapmadık acaba? Çok merak ediyorum. Koza yapsaydık işimiz daha kolay olurdu. Belki de yaptık ama ben bir yere koydum, sonra da unuttum gitti. Bize şimdi full metal lazım. Burada bir tane level atlama yeri var. Onu da tepeceriye sakladım. Full level atlama şeylerini tepeceriye saklayacağım. Ondan sonra ona level atlatalım. Şu taşları at. Doldu envanteri. Hemen hayvanın doldu envanteri. Envanter sanki Minecraft oynuyoruz. Ağırlığı hemen doldu. Arkadaşlar haftaya belki online Ark videosu gelebilir. Belki bir ihtimalle. Çok büyük bir ihtimalle Ark online gelebilir. Kapı çaldı. Hay kapınızı. Neyse arkadaşlar ya, ben bunları götürürüm eve. Tepecere yerinde yaparım. Bu bölümlük bu kadar olsun. Beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.